Yoncalı Barajı'nda gövde kaya dolgusu ve dolu savak imalatları tamamlandı. Barajın tamamlanmasıyla depolanacak olan yüz on dört milyon metreküp su ile yüz yetmiş dört bin doksan dekar tarım arazisinin sulanması sağlanacak. Ön yüzü beton kaplı kaya dolgu tipinde inşa edilen barajda bu yıl ön yüzü beton imalatlarının da tamamlanmasıyla barajın inşaatı bitirilerek su tutmaya hazır hale getirilmiş olacak. Yoncalı sulaması kapsamında yapımı devam eden dokuz bin kırk metre uzunluğundaki Yoncalı Sulaması İsale Tüneli'nde de çalışmalar devam ediyor. Tünel açmada iki bin altı yüz metre ilerleme sağlanırken fiziki gerçekleşmenin yüzde otuz üç seviyesinde olduğu bildirildi. İşin eş zamanlı faydaya dönüşmesini sağlamak için Yoncalı Sulaması inşaatının ihalesi bu yıl içerisinde gerçekleştirilecek. doksan sekiz metre yüksekliğinde, yüz on dört milyon metreküp su biriktirme hacminde ve iki nokta yirmi beş milyon metreküp gövde dolgu hacmine sahip Yoncalı Barajı'nın ve diğer bileşenlerinin tamamlanmasıyla bölgede yapılacak sulu tarımla birlikte hem tarladaki verim artacak hem de yörede ürün çeşitliliği sağlanacak. Bununla birlikte projenin tamamlanmasıyla bölgede tarımsal istihdama katkı sağlanacak ve yapılacak sulu tarımla birlikte iki bin yirmi bir yılı birim fiyatlarıyla milli ekonomiye yıllık yüz altmış dört milyon dört yüz otuz dört bin altı yüz yirmi bir T L gelir katkısı sağlanacak. Yoncalı Barajı tamamlandığında Akören, Alhasanuşağı, Armutlu, Asmaca, Aşağı Sülmenli, Bozan, Çavuş, Çevreli, Ermişli, Eymir, Gökağaç, Gümüşlü, Güngören, İsaköy, Karahöyük, Kızık, Kömürlük, Kuyudere, Morhamam, Tarlacık, Tatkınık, Yeniköy ve Yukarı Sürmenli gibi yirmi üç yerleşim birimi sulamadan faydalanacak.